Unuttuğum için bayıldım. Kardeşim çocuk yapabilir miyiz artık? Çocuk yap. Hamile. Oh! Keşke o çocuk yapma serüvenini de bizi izleselerdi de. Hamileyse dolaba iki üç bir şey koyalım. Aman başlıkta ölmesin. Koş koş gene internet kafa açık kaldı. Ulan nasıl hızlı hamile kaldı lan? Ben de demek ki üç saniyede halletmişim. Hayatımın anlamı ne haber? Mu- hamile. Tamam hamileyse iyi. Uyuyalım bir. Uyandık. Ertesi gün oldu.
Uyandık.
Ama siktir bu ne la? Bir günde çocuk mu yaptın? Allah'ım yarabbim. Bu mübarek karıyı bana verdiğin için sana minnettarım Allah'ım. Gel baba kurban sana kurban olurum.
Ay öleceğim. Ay.
Oy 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 bir günde doğmuş yürümüş top oynuyor. Ölürüm ölürüm.
Ölürüm.
Hmm, baba kurban hele gel buna, buna isim veremiyoruz ya. Buna ne isim verem? Bunun ismi şey olsun. Bunun cinsiyetini onu da bilmiyoruz ki amına koyayım, ismi ne olsun karı? O zaman cinsiyetini de bilmediğimiz için arkadaşlar hem kızlara hem erkeklere giden bir isim olsun, ismi Deniz olsun. Yapacak bir şey yok. Cinsiyetini bilmiyorum amına koyayım. Şimdi Mustafa koysam kızsa büyüyünce mahvolur. Yiyecek koyalım ya. Çocuk da oldu ya bu bırçılar, ölürüm ölürüm. Eminim. Nargile içecektim de çocuk. Oo Deniz'im ne haber kral baba kurban. Bu hanım nasıl? Morali yüzde yüz.
Oo ama
Bir çocuk da yapamıyor muyuz? Daha fazla çocuğunuz olamaz. Niye oğlum? O zaman hadi sen de artık işe gitmenin vakti ki. Aa buna kim bakacak? Herhalde buna bakmıştır değil mi? Yani her şeyi ayarlayıp öyle işe gitmiştir tahminimce. Lan ne var ne yok.
Ay çok karnım ağrıdı.
Deniz'im sen orospu ananayla gelmedin mi? He? Kral. Orospu karıya bak altı saat oldu öyle gelmemiş. Ben bayılacağım, bir yatmam lazım ya. Nerede bu karı? Ya oğlum sen bu annem barda mı çalışıyor amına koyayım ya? Çocuğa kim bakıyor ya?
Ay.
Bir bakayım hele.
Ay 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 hadi.
He, dolaptan bir şeyler zıkkımlandığına göre demek ki çocuk arada gelmiş çocuğa da bakmıştır. Oğlum sen seni çok bildin, gel nargile içak.
Ay.
Ciğerleri alırsın çocuğun. <laughs>
Ay öleceğim ya. Ay, mahvetti beni ya. Sabah kadar.
Ya kral ya.